Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Evet, e, ilk Among Us video çekişim benim. Evet ve katil değiliz, imposter yani. Evet, şöyle. Ben bayağı biliyorum, hatta oyuncaklarımla onun videosunu çekmiştim. Onu da e, izlemeyi unutmayın. Evet, şu görevlerimin yerlerine bakayım. Evet arkadaşlar, kameramı kapatmak zorundayım. Evet, özür dilerim sizden. Maalesef. Evet, şu, şu, burada görevim yok. Şurada bir tane var. Ay, çıkacaktım yanlışlıkla oyundan. Şimdi açık yeşil oraya gidiyor. Gidelim bir süre. Hayır. Şu beyazdan biraz korktum. Tamam. Evet. Şurada bir tane görevim var. Bu arada bu bölümü ilk defa oynuyorum. Ne lan? <laughs> Portal gibi aynı arkadaşlar. Beni bekle çocuğum. Evet. Ne yapacağım burada? Ben buraya gidiyorum. Şu ne? Ne? Vallahi arkadaşlar ben bu oyunu bu oyunu ilk defa oynamıyorum da e, ilk defa bu bölümü oynuyorum. Yani Among Us'ı hep oynuyordum. İlk defa bu bölümü oynuyorum. Bu bölüm yani. Evet. Şöyle. Bir de şu ana kadar hiç kimseyi ölü görmedim. Şurada görün. Evet. Şuraya gideyim bakayım. Ölü. Yok, tamam. Güzeliz. Evet, nerede? Tam şurada. Kaç tane görevim varmış. Görevim de burada. Üç tane görevim var. Evet, şunu biliyoruz. Ya şu elektriği çözün abi, ben çözemem. Gemiyi doğru tarafa götüreceğiz. Bir de şurada bir yerde. Ha, şu. Bu ne? Şöyle mi? Bir, iki, üç.
Oldu mu? Ne bileyim ben bu görevi. Aha, anladım. Ee, iki dokuz sekiz dokuz sıfır. Ha, oldu. Ok diyor. Okey. Evet, benim görevlerim bitti arkadaşlar. Süper. Şimdi hmm. Ölü arayacağız arkadaşlar. Ölü birilerini arayacağız. Hayır. Lan. Hayır. Hayır. Lan. Lan. Arkadaşlar öldü. Pembe katilmiş. Bir pembe. Evet. Pembe beni maalesef. Ve beni kim bulmuş? Ee, beyazlı bulmuş. Bu arada arkadaşlar bu oyunda iki tane e, iki tane Türk var. Birisi Selin e, yüz yirmi üç, birisi de Efe Baba sıfır bir. Yellow diyor. Hayır. Pembe oğlum. Ay, yellow da olabilir. Blue. Black, black yazıyor. Hmm. Şimdi kaç tane katil var onu bakamadım ben. Black diyor. İki, iki tane katil varsa birisi belki black olabilir. Yani siyah. İngilizcem pek çok yok. <laughs> Black yazıyor. Black. Hmm. Yok, eşit. Hiç kimse gitmiyor. T E yazacak. T E. Aa, bir imposter varmış. Anladım. O zaman pembe. Evet. Pembeyi bir görelim. Zaten görevlerimiz bitti bizim. Aha. Aha, pembe burada. Şimdi bir şey yapacak. <laughs> Nereye gidiyor? Ne yaptı? Sabotaj mı? Evet, sabotaj. Yok şey. El görevi ya. Hayır, çabuk patlayacak şurası. Bak patlayacak. Ateşleniyor.
Oğlum patlayacak. Patlayacak şurası. Lan patlıyor. Çabuk. Pembeden kaç. Biri de şurayı yapması lazım ama ya. Pembe şunu yardım et. Ya katil. Aha, aha tamam. Evet. Neden ya? <laughs> Evet. Ee, arkadaşlar ben en sevdiğim şeyi alacağım. Nerede? Aa yok. Neden? Şeytan şeyi vardı bir tane. Şunu alayım. <laughs> Olmadı. Hmm. Neyi alsam? Yumurta. <laughs> Yok bu olmaz. Peynir kafa oldum. <laughs> Peynir kafa oldum. Kreatif yani. Of of. Bir kere impostor oldum. Arkadaşlar ben bu oyunda nedense hiç impostor olamıyorum. Katil kim? Ee, şurada bir tane görevim var. Neresi orası? Ha anladım. Şuraya gideceğiz. Pembe benim peşimde ama tamam. Gitti. Aa. Aa. Lily oyundan çıktı. <laughs> Lily. Lily. Evet. Kim karış? Ee, ben pembeyi vereceğim. Biraz sinsi geldi ama. Orange diyorlar. Orange sensin zaten. Turuncu diyor yani. Turuncu sensin kardeşim. Red. Aa red. Hayır hayır. No. Red diyorlar. No. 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 <laughs> Ne salak abi bunlar. Gerçekten salak. No. Yes red. <laughs> No. Abi her dört kişi red diyor oğlum. Zaten kaybettim. No. Aa evet pembe değilmiş. Yok. Ya abi. Of. Orange diyorlar. Oğlum ben Selin ya. Herkes ilk önce bana sonra da şeyi attı. Ee, turuncuyu attı. E, Selin ya açık yeşil. Aha oylama. <laughs> İki kişi bana, iki kişi turuncuya, bir kişi açık yeşile, bir kişi pembeye. O pembeyi veren de benim. <laughs> Abi Selin ya. Selin Selin. Selin'den uzak durmam lazım.
Selin, Selin git. Git sen. Selin, Selin, Selin git. Selin git. Selin git. Selin, Selin git. Yüzde yüz eminim senin katil oldu, olduğundan. Git lan. Bak katil değilsin değil mi? E bunda ne yapacağız? Ee, ne yapacağız lan bunda? Her şey dokun. Şu ne? Aa, bu ne? Ne olacak şimdi? Arkadaşlar ben bu bu haritayı ilk oynadığım için biraz bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Selin git. Selin. Selin. Selin git. Git Selin. Selin git. Selin git. Selin Selin. Ay. Hayır hayır. Hayır hayır git Selin. Selin git. Lütfen git. Selin git. Git. Git Selin. Ay korktum kardeşim, pardon. Selin sandım seni. Selin yüzde yüz katil abi. Ah. Koş kardeşim koş. Koş. Patlayacak. Epey open the door olacak. Aa dur orada değilmiş, şuradaymış. Çocuğum orada orada. Çocuğum. Aa oradaymış, pardon. Kafam karıştı. Çocuğum. Lan orada da değilmiş. Nerede oğlum bu şey? Selin abi ya. Kardeşim gel gel. Aa! Vallahi de Selin. Lite. Lite. Green. Lite green. Lime. Lite green. Green. Green evet green. Green is e, im post im poster imposter. Evet, sarı yeşil gidiyor. Ve yeşil katil değildi. Lan! Oğlum o kadar ben... Eee... Nasıl ya? Ay Selin değil miydi? Bu ne? Ha, şu mu? Ne olacak?
Ah. Aha. Aha. Ne alaka lan? Görevi de anlamadım. E şurada bir tane görevimiz var. Şu ne? Ha, çöp bırakma görevi. Okey. Bu tamam. Arkadaşlar bir de şurada bir yerde ölü vuruluyormuş. Çok çok komik olmaz mı? Ölü var mı lan gerçekten? Bir de ölü çıkıyormuş. Çok kötü olur. Kardeşim. E ben şöyle bakayım ölü var mı diye. Şuraları bir gezeyim, tozineyim. Ölü yok. Tamam. <laughs> Çok kolaymış lan bu görev. Hop. Şu görevi, bu görevi hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismi artık Baran Bey Şimşek. Fotoğrafım da H L değil. Evet. Hmm, değişiklikler yapacağım demiştim. E, şurada belki ölü olabilir. Ya aha. E, turuncu buradan çıktı. Biri öldüyse demek ki turuncu katildir abi. Biri ölmüş mü? Ölmemiş, o zaman turuncu katildir. <laughs> Belki katil olabilir, evet. Hiç kimseye güvenmiyorum arkadaşlar ben bu oyunda. Anneme bile güvenmiyorum bu oyunda. Allah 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 Allah. Hayır hayır istemiyorum şimdi yapmayın. Bu arada hiç Neden? Neden ben? Neden? Bekle bir şey yazacağım. Türkiye var mı yazacağım. Ee, ee, <laughs> durun. Türk var mı? Türk var. Daha yazamadım. Bir durun. Oyuna girmeyin ya. Nasıl impostor? Bu arada iki kişi ölürse ya da bir kişi ölürse işimiz bitti abi. İşimiz bitti. Evet, e, bir kişi ölürse işimiz bir. Oğlum neden çıkıyorsunuz ya? İmpostor olamadım diye çıkmayın. Tun tun tun. Evet, bence pembe diyecekti. Siyah mıymış lan katil? Neden lan? Dur. Türk var mı yazacağım?
Türk var. Türk var mı? Ne ara beş kişi olduk lan? üç kişiydik. Evet. Katil değil. Arkadaşlar ben nedense hiç katil olamıyorum. O zaman bu el son olsun. Ne oldu lan? Arkadaşlar o ne ara oraya gitti? Hı, turuncu. Turuncu katil mi? Lan siyah. Siyah sen var ya. Katil olursam seni iyi öldüreceğim ilk. Evet. Hop. Lan dur. Dur bir. Dursaydın. Evet. Yok. E var. <laughs> Tamam kardeşim. Ee, ne oldu? Evet, bir sürü Türk varmış. Var. Dört tane. Tamam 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 tamam. Tamam. Evet. Kim? <laughs> Ben hemen verdim oyumu valla. Mora verdim. Hacker. Hack, pink pink yazıyor. Selin mi? Selin sen misin? Ben hacker'a verdim abi. Söyleyeyim onu. On pi ok pink. Pink'e veriyorlar. Pembeye yani. Ben hacker'a verdim. Pink pembe değilse mor. Hacker. Aa! <laughs> Üç kişi hacker. Zaten hacker gidiyor. Evet. Hacker mı? Hayır. O zaman pembe arkadaşlar. Cenazemiz. Evet. Pembe kart. O yüzden ondan uzak durmamız lazım. Evet. Maalesef özür dilerim. Lan pembe geldi. Pembe pembe. Pembe. Kat. Katil. Pembe mi? Pembe. Hayır. Arkadaşlar beni suçluyor. Hayır. Hur hur yazdım. Hanginiz? Hayır.
Pembe. Va- Oğlum iki kişi bana verdi, iki kişi pembeye. Böyle bir şey olur mu ya? Evet, pembe katil. Ve pembe de uzak duracağım. Ha! Git pembe, git. Git oğlum. Git. Git. Siyah kardeşim, kardeşim, kardeşim. Kardeşim. Ha, ha, ha. Ay geldi, geldi, geldi. Vallahi de billahi de geldi. Ah! Ay, git, git. Git. Git katil, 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 katil. Beni kovalıyor vallahi de billahi de pembe katil. Onu takip edeceğim diyecek. Siyahlı gel gel. Birlikte. Git kardeşim. Pembe. Pembe, pembe, pembe. Pembe. Lan. Ee, a, arkada a, a, a oyun dondu arkadaşlar. Alo. Bakın yürüme tuşuna basıyorum, yürümüyor bu. Alo. Arkadaşlar. Her o zaman biz burada videoyu bitirelim. Ha tamam zaten. Aa, pembeyi attılar. <laughs> Belliydi zaten baştan pembenin olduğu. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum. Bye bye.